Kimler fıtır sadakası vermekle yükümlüdür? Ramazan bayramına kavuşan, temel ihtiyaçlarının ve bir yıllık borçlarının dışında nisap miktarı mala sahip olan Müslümanlar, kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için fıtır sadakası vermekle yükümlüdürler. Ancak Fitr sadakasıyla yükümlü olmak için bulunması gereken nisap miktarı malın artıcı özellikte olması ve üzerinden bir kameri yıl geçmiş olması gerekmez. Kişi kendisinin ve ergenlik çağına ulaşmamış çocuklarının fitresini vermekle yükümlüdür. Buna karşılık kişinin ana babası, büyük çocukları, karısı kardeşleri ve diğer yakınları için fitre ödeme zorunluluğu yoktur. Fakat vekaletleri olmadığı halde bu kişiler için ödeme yapsa geçerli olur. Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakası vermek farzdır ve bununla yükümlü olmak için hesap miktarı mala sahip olmak şart değildir. Buna göre temel ihtiyaçlarının yanı sıra Bayram günü ve gecesine yetecek kadar aza sahip zengin fakir her Müslüman fitre ile yükümlüdür. Ayrıca varlıklı kimsenin Müslüman olan eşi, çocukları, ana babası ve diğer yakınları için de sadaka-i fitr vermesi gerekir.